Beraber ortaklaşa bir Dilli Bebek yazdılar. İyi eğlenceler.
Ya öyle bir şey yok. Sen geldiğimiz taklit yapmadan gidemezsin ki.
<laughs> Öyle mi hocam?
Tabii.
Tamam yaparım, denerim hocam.
Tabii. Ne var? En son ne yaptıydın? Doğu Demirkol'u hatırlıyorum ben.
Doğu Demirkol'u yaptık.
Az bir daha yapsana bakayım onu.
Doğu bana mesaj atmış hocam.
He. Ne diyor?
Kardeş 2 saattir cevap videosu düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmedi yazmış. <laughs> Hocama çok çok büyük saygılar hocama, sen dozunu ayarlarsın artık yazmış. <laughs>
<laughs> Dostum.
Çok iyi ya.
Aleyküm selam Doğucuğum. Gözlerinden öperim aslanım.
Eyvallah, ben de çok öperim. Doğu'yla biz Avrupa turnesi yapmıştık.
Öyle mi?
Aynen öyle, Beyazıt'la beraber.
Ha.
O turnedeydi. <laughs> Süper.
Eyvallah. Bir daha.
Çok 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 severim Hakan abimi. Hakan abi bir başka sevdiğim de söylenir yani. Öyle derler tabii. Evet. <laughs> Sevgiler Doğu'ya da.
Peki tamam, şimdi sunabilirsin hocam.
Tamam <laughs> şimdi sunuyorum. Dilli Bebek 9 skeci geliyor. Cihan Talay, Batuhan Soyaslan ve Hilmi Deler yazdılar. İyi eğlenceler, iyi seyirler efendim.